Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum tekrardan. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. iki bin on bir model Renault Scenic aracın içerisindeyiz. Şimdi e, kaybolan anahtarı aracın hafızasından silerek e, yerine yenisini kodladık arkadaşlar. E, kullanıcısı anahtarı e, bulunduğu konumda, yani e, semtte, e, evinin yakınlarında kaybetmiş. O yüzden e, kesinlikle kaybolan anahtarın e, silinmesini istedi. Ben de şimdi e, onun içinin rahat etmesi adına öncelikle arkadaşlar e, kodlama yaparken sadece bu anahtarı e, kodladım ve daha sonrasından da e, bu anahtarın, yani e, kendi mevcut anahtarının çalışmadığını, devre dışı kaldığını e, ona izah ettim arkadaşlar. E, yani keza aynı şekilde e, kaybettiği diğer anahtar da e, çalışmıyor. Aktif değil yani, kesinlikle hiçbir şekilde çalışmıyor. Daha sonrasında da yine e, aracı kodlama modunu alarak arkadaşlar iki anahtarı da e, tanıştırdım araca ve e, kodlamayı bu şekilde bitirdim. Şimdi e, şu küçük anahtardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani artık e, hemen hemen hepimiz öğrendik bunu ama e, yine de bilmeyenlerimiz olabilir arkadaşlar. Hemen e, kapı kolunu, yani şoför kapısını e, açtığımız kolun hemen yanında e, küçük bir kapak var arkadaşlar. Altına eğildiğiniz zaman e, zaten şu anahtarın ucunun e, girdiği kadar, gireceği kadar böyle bir yer var orada. Orayı şöyle anahtarın ucuyla sokup kastırdığınız zaman o kapak çıkacak arkadaşlar ve e, anahtarın e, sokacağınız kilidi orada göreceksiniz. Yani bu e, akünün bittiği zaman, işte e, kumandanın pili bittiği zaman veya işte e, kumandada herhangi bir e, arıza yaşandığı zaman arkadaşlar e, bu sizin yolda kalmamanızı sağlıyor. Şimdi hiç pili olmasa dahi içerisindeki pili söksem bile arkadaşlar buraya taktığınız zaman ne yapıyor? Aracımız anahtarı tanıyor ve kontak açıyor. Bunu da ekstra bir bilgi olarak sizlere vermiş olalım. Açıklama bölümünde zaten iletişim bilgilerimi yazacağım arkadaşlar sizin, sizin için. iki bin on bir modelde yanılmıyorsam Renault Scenic aracına yeni anahtarı hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.